Kırık bir kalp bazen karşı tarafın kendisini nasıl incittiğini anlaması konusunda takılıp kalır. Sizi nasıl incittiğini ve zarar verdiğini ona söylemek ister ve onlardan empati beklersiniz. Ancak şunu bilmenizi istiyorum ki onlar sizi nasıl kırdıklarını çok iyi biliyorlar. Siz belki onlara nasıl incindiğinizi anlatırsanız o zaman belki karşı tarafın pişmanlık duyacağını düşünüyorsunuz. Ama sizi kırdıkları o anda o kararı verirken sizin duygularınızı düşünmedikleri için bunu yaptılar. Yani herkes ne yaptığının gayet farkında. Siz bunu tekrar anlatmaya çalışsanız da bunu önemsemeyecekler. Bu yüzden yüzleşme yapmaktan vazgeçin ve yolunuza devam edin. Kendi iç huzurunuza, kişisel gelişiminize odaklanarak gelecekte daha sağlıklı ilişkiler kurma ve kırık kalbinizi onarma yolunda adımlar atın. Geçmişi bırakın gitsin.